Çocuklar. Bugün peygamber kavramını ele alacağız. Peygamber, Yüce Allah tarafından insanlar arasından seçilen ve Allah'ın mesajlarını insanlara iletmekle görevli kişilere peygamber denir. Peygamber dilimize Farsça geçen bir kavramdır. Peygamber Kur'an-ı Kerim'de Nebi ve Resul olmak üzere iki kavramla ifade edilir. Kendisine kitap verilen peygamberlere Resul, kitap verilmeyen peygamberlere ise Nebi denilir. Peki peygamberler niçin gönderilmiştir? Peygamberler insanların akılları ile bilgi sahibi olamayacağı konularda Yüce Allah'ın mesajlarını insanlara iletmek amacıyla insanlar arasından seçilmiştir. Bu yüzden peygamberler elçi olarak ve haberci olarak ifade edilirler. Peygamberler görevlerini farklı şekilde yerlerine getirirler. Bazen ilahi mesajı olduğu gibi iletmekle görevli olurlar. Kimi zaman da bu ilahi mesajı insanlara açıklamak, kimi zaman ise bu ilahi mesajı bizzat kendileri yaşayarak insanlara örnek olmaya çalışırlar. Yani özetleyecek olursak peygamberler Allah tarafından insanlar arasından seçilmiş, insanlara doğru yolu göstermek, insanlara örnek olmak, insanların akılları ile bilgi sahibi olamayacağı konularda Allah'ın mesajlarını insanlara ileten elçilere, habercilere peygamber denir.